Dünyada 4, Türkiye'de ise sadece bir tane olan bu robot sayesinde omurilik felci olan hastalar bile yürüyebiliyorlar. Ancak robotu kullanmadan önce 3 aylık bir tedavi eğitimi şart.
Gerçekten şu an çok mutluyum. Tarifi imkansız duygular içerisindeyim. Bir anda ayağa kalkmak çok güzel bir his. Çok güzel bir duygu.
Robotik rehabilitasyon aslında insan vücudunun normal şartlarda yaptığı olan tüm hareketleri birebir yapan, yaptıran, eğer siz bir miktarını yapıyorsanız geri kalanı da sizin yanınızda tamamlayan aletlerdir. Paraplejik, omurilik kesiği olan, bacakları bu nedenle çalışmayan bir insanı tedavi etmek için yıllarca uğraşmak gerekirken bu artık robotik rehabilitasyon yöntemleriyle aylarla ifade edilen bir küçülmeye, bir sınırlamaya doğru dönmüş. Robotik rehabilitasyonda gelinen son nokta giyilebilir robotlar. Çünkü bunlar artık vücudunuzun bir parçası gibi, bir gözlüğünüz gibi. Bu sizin yaşamınızın sizden ayrılmayan, ancak yatakta vedalaşacağınız ama yaşamınıza lüks katan, renk katan ve sizi normalleştiren, hayata bağlayan bir cihaz olarak karşınıza çıkıyor. Robotik rehabilitasyon aslında dünyada son 10 yıldan beri birçok merkezde yavaş yavaş yerini almaya başladı. Ülkemizde de var. Ama bir cihaz var ki giyilebilen robot dediğimiz o ülkemizde daha yeni. Sadece ülkemizde değil, medeniyetin beşiği Amerika'da da yeni. Bazı hastalıklar santimetrelerle, metrelerle tedavi edilirken rehabilitasyon milimetrelerle tedavi edilir. Tabii ki bu da hem tedavi yapan üzerinde hem de tedavi yaptıran üzerinde olumsuz tesirler icra eder. Ama robotik rehabilitasyon kullanılmasından bu yana artık bu uzun süreli, sabır gerektiren işlerimizi biraz daha hızlanmasını görmekteyiz. Artık eskisi gibi yıllarla değil, aylarla, haftalarla bir takım hastalıkların tedavi edilebildiğini göreceğiz ve bunları göstereceğiz. Bu bizim hastaların tedavi olan bağlılıklarını daha da pekiştirecek.
Tarifi imkansız bir mutluluk bu.